Matem de bizimdir. Madem yandık birlikte Hüseyin'e, matem hepimizindir. Madem meftunuz Şah-ı Merdan Ali'ye, ceylan gibi masumları soldurdular çölünde Kerbela. Gülü susuz bıraktılar çölünde Kerbela'nın. Biz biriz canlar bu toprağın bağrında. Biz biriz canlar turnaların kanadında. Biz biriz canlar sevenlerin semahında.
Yolunu mu kaybettin küçük sen?
Biz biriz canlar zakirlerin soluğunda. Sevgi, muhabbet kaynar yanan ocağımızda. Bülbüller şevke gelir, gül açar bağımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda.
Gel seni yuvana kavuşturalım.
Aslanlar, ceylanlar dosttur kucağımızda.
Hacı Bektaş Veli'nin insanlığa rehber olan evrensel değerlerini yaşatma sorumluluğuyla vefatının yedi yüz kırk dokuzuncu yıl dönümünde aşkla anıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.